Atatürk atamız olduğu için, Türkiye'yi kurtardığı için onu buraya bakmaya geldim.
Vatanımızın kurtarıcısı Mustafa Kemal Atatürk'ün silüetini görmeye geldik çocuklarım ve ailemle beraber.
Ne hissettiniz?
İnsan çok duygulanıyor burada. Liderimizin silüetini görmek bize gurur veriyor. Dünyanın da sekizinci mucizesi kabul ediliyor.
Atatürk'ü çok sevdim.
Niçin geldin?
Böyle.
Atatürk'ü görmeye mi geldin?
Evet.
Çağla. Aynen. Biz Ardahan Devlet Hastanesi'nden geliyoruz.
Sağlık çalışanları olarak.
Aynen, doktorlar, uzman doktor olarak buradayız. Ee, merak ettik, geldik. Gerçekten çok güzel.
Daha önce görmüş müydük hocam?
Daha önce görmemiştik.
Çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum buraya gelip görebildiğimiz için. Bu kadar. Hakikaten çok güzel.
Geç geç. Çok güzel gerçekten burada.
Ama çenesindesin şu anda.
Tamam.
Heh.
İyi mi böyle?
Yok yok iyi.
Tamam, süper. Furkan. Ben de istiyorum.
Evet. Sen oradan direkt bana ver telefonu buradan.
Aynen. Ben de şöyle yapıyorum o zaman.
Ama dur, böyle yapman lazım.
İşte bu falan ya. Abi işte bu.
İki tane.
Aa, çok güzel oldu.
Çok çıkma.
Aynen.